Squid Game'e hoş geldiniz. Yeşil ışık dediğimde koşacaksınız ve kırmızı ışık dediğimde hareket etmeyeceksiniz. Hareket ederseniz ölürsünüz. Yarış çizgisini ilk geçen elmasları kazanır. Başla!
Haha, ben kazanacağım. Çok kolay. Sadece beni izleyin.
Yeşil ışık.
Oh, çok hızlı koşuyor. İskelet, ona ok at.
Tamam, al bakalım bunu.
Kırmızı ışık.
Tamam, hareket etmiyorum. Ben kazanacağım.
Yeşil ışık.
Ben kazanacağım.
Hayır hayır, beni bekle.
Sonunda ben kazandım.
Oh!